Jandarma hesap verecek. Katil jandarma hesap verecek. Katil jandarma hesap verecek. Katil jandarma hesap verecek. Katil jandarma hesap verecek.
Şu asker tarafına bir bak bakalım.
Sen kimsen?
Ben anlatırım daha sonra kim olduğumu da. Bak orada arka tarafta tek başına dolanan biri var. Gördün mü onu?
Evet gördüm.
Heh. O Osman Kanat işte.
Şu meşhur uzman mı yani?
Aynen o. Hem sana bir bilgi daha vereyim ben.
He.
Eğer ki Necla'nın katilini arıyorsan aynen o baktığın noktada duruyor. Bak.
Sen bunları nereden biliyorsun arkadaşım? Sen kimsen?
Ben aileden biriyim. Hadi bakalım.
Vaziyetinizi bozmayın beyler. Dikkatli olun.
Başlıyoruz beyler.
Osman nerede? Osman, orada kal. Her ihtimale karşı.
Emredersiniz komutanım.
Katil! Jandarma!
Muharrem! Megafonu getir.
Emredersin komutanım. Geri çekilin. Güvenlik bölgesine yaklaşmanız yasaktır. Herkes kampüsten çıkışına ilerlesin. Güvenlik bölgesine yaklaşmanız yasaktır. Tekrar ediyorum, geri çekilin.
Kes! Necla Tekintaş'ın katili burada. Onu istiyoruz.
Derhal geri çekilin.
Katili istiyoruz.
Katil senin babandır lan lavuk.
Osman Kanat'ı istiyorlar Muharrem. Ne yapsak, versek mi acaba ya?
Vallahi anca yavaştan babayı alırlar emmoğlu. Keyfine bak sen.
Bak komutan, kitleyi zor tutuyorum. Birazdan denetimden çıkacak her şey. Seni son kez uyarıyorum.
Arkadaşlar hattı geri almaya hazır olun.
Emredersiniz komutanım.
Katili derhal bize verin hemen.
Gel de al ulan. Gel.
Sait sakin ol.
Çekil lan geri! Çekil!
Kamil.
Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Manavdan mal mı alıyorsun oğlum?
Arkadaşlar sakin, sakin.
Bunun hesabını vereceksin uzman. Bundan sonra adımını dikkatli at.
Buradayım işte. Eğer gücünüz yetiyorsa gelin alın.
Sana bu üniformayı tersten giydiririm ha. Anladın? Uzman. Aha bu dandik üniforma var ya. Onu diyorum.
Tutuklusun. Devletin güvenlik kuvvetlerine hakaretten, isyan çıkartmaktan, huzuru bozmaktan, alenen tahkir ve tehditten tutuklusun. Anladın mı lan? Muharrem!
Emret komutanım.
Al şunu.
Emredersin komutanım. Herkes kabristan dışına doğru ilerlesin. Herkes kabristan dışına doğru ilerlesin. İlerleyin ve dağılın. İlerleyin ve dağılın.
Ölüm bile bu oyuna alet baba. Nasıl çirkin bir çarkın içine düştük.